Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Hektaş hissemizi değerlendirmeye çalışacağız. Hektaş'la ilgili şöyle söyleyeyim, birinci maliyetlenmemi yapmış bulunmaktayım. yirmi altı nokta yetmiş yedi bir e, ortalamam var birinci kademe maliyetim arkadaşlar. İkinci kademe için e, yirmi ile yirmi üç arasındaki bir bölge, bunu defalarca daha önce konuştuk ama trend çizgimizde yavaş yavaş yukarı doğru geliyor. Yani şu bölge, e, hatta biraz bunu günlükte çizelim isterseniz. yirmi ile yirmi üç arası dedim ama şu şekilde yaparsak birazcık daha aşağılar olabilir yani. Şöyle neresi arkadaşlar? yirmi bir buçukla on dokuz buçuk arası. Yani kabaca yirmi üç ile yirmi arası dedim ama e, duruma göre bakacağız. Endeksin seyrine göre bakacağız arkadaşlar. Şurada bir gapli alan var. Bu gapli alanı kapatıp ihtimal değil mi? Şu bölgeleri test ederse bu bölgelerde ikinci kademe için ben e, artık takipte olacağım. Bu şu trend çizgisi şimdilik e, tutmaya çalışıyor fiyatı. Şimdi geçmişe dönük arkadaşlar bir bakalım. E, daha önceki videoda analizi yaptık ama bir daha isterseniz geçmişe dönük Hektaş tarafındaki düzeltme hareketlerine bakalım. Daha sonra da dolar bazında inceleyelim. E, Hektaş'la ilgili bundan sonraki stratejilerimiz neler olacak onu da konuşmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi şöyle epey bir geçmişe gidip e, değerlendirelim. iki bin sekiz yılında yine küresel kriz olduğu süreçteki düzeltme hareketine bakarsak ne kadarlık bir düzeltme hareketimiz var? yüzde altmış yedi yetmiş diyelim. yüzde yetmişlik bir düzeltme hareketi diyelim. Şimdikine bakalım. Pardon, şimdiki değil. Bir sonrakine yüzde elli. kırk sekiz ama elli diyelim biz hadi. yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde elli. Burada ne kadarlık bir düzeltme olmuş? yüzde otuz altılık bir düzeltme olmuş. Devam ediyoruz. Şurası çok önemli değil. Daha ciddi anlamda düzeltme hareketlerini yaptığı yerlere bakmaya çalışıyorum. Evet, burada bir ciddi anlamda düzeltme hareketi var. Şu bölgeyi bir inceleyelim. Burada nasıl bir düzeltme yapmış? Hemen yüzde otuz üçlük bir düzeltme. Şu alana bakalım. Burada ne kadarlık bir düzeltmemiz var? Kabaca bakıyorum arkadaşlar. Çok şeyli yüzde otuz beşlik. Bu alana bakalım. Burada nasıl bir düzeltme hareketimiz var? Şöyle yüzde yirmi beşlik bir düzeltme hareketi var. Devam ediyoruz. Evet, burada bir düzeltme sürecimiz var. Şöyle baktığımız zaman burada da yüzde otuz beşlik bir düzeltme. Yani ortalama son hani iki bin on beşten sonrası genelde yüzde otuz otuz beş civarı düzeltme hareketi yapmış. Peki bu tepeden aldığı düzeltmeye bakalım. Ne kadarlık bir geri çekilme hareketimiz var? Bunu da inceleyelim. Şimdi aşağıda en kötü ihtimalle yüzde yetmiş ile yüzde ellileri görmüş. Ee, en daha önce tarihinde değil mi? En kötü düzeltmelerini. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yüzde elli birlik bir düzeltme süreci e, tamamlamış. Peki hadi en kötü yüzde yetmiş yaptı diyelim. yüzde yetmişte nereler olur. Evet, yani aşağıdaki bant olur ama biz e, şu e, yirmi yirmi üç ile yirmi arası dedik ama yirmi bir buçuk ile on dokuz nokta yirmiler, yani birazcık daha sarkma durumuna göre e, yorumlarsak arkadaşlar, e, yani şöyle söyleyeyim, alt bölgeler biraz zor gibi görünüyor ama tabii bir endeksin durumuna bakmak lazım. Ben şöyle söyleyeyim, kendi stratejimde arkadaşlar, ola ki bu trend çizgisine doğru çekilmeye devam eder. Buraları dener, değil mi? Buralarda tutunur ve dönüşle ilgili sinyaller oluşursa ikinci kadememi alacağım arkadaşlar. yirmi üç ile yirmi arası diyorum ama bölge olarak baktığımız zaman da burayı net rakamlarla söylesem yirmi bir buçuk ile on dokuz nokta kırk arası benim ikinci maliyetlenmeyi yapacağım yer. E, aşağıdaki bölge, yani şu on beş ile kabaca on iki arası, on üç arası bu bölge ise benim artık son, yani Hektaş'ta son kefen param. Yani en büyük alımı yapacağım yer olur. İşler çok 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 kötü giderse arkadaşlar. Peki bir de iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında ne kadar e, yüzdesel olarak düşüş gerçekleştirmiş? Bir de bunlara bakalım. Yani Hektaş aslında çok fazla iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında kalan, kalıcılık gösteren bir hisse değil. Tabii ama özellikle şu mesela süreçleri, şuraları incelersek burada evet epey bir e, hareketli ortalamayı kendisine kırılımdan sonraki sürece baktığımız zaman burada yüzde elli elli beşlik bir geri çekilme olmuş. Peki şuradaki harekete bakalım. Ne kadarlık bir e, çekilme yapmış? Burada da yüzde otuz ikilik bir çekilme. Şu bölgeye bakalım. Ne kadarlık bir çekilme yapmış? yüzde yirmilik bir çekilme. Onun dışındakilerde de çok net e, kalıcılık yok arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Yani çok, evet, yani görünmüyor arkadaşlar. Yani uzun yıllar sonra e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın, değil mi? iki bin dokuz iki bin on bir e, arası, iki bin sekiz iki bin on bir arasında yaptığı e, hareketlerden sonra ilk kez yine iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına inmiş. Ne kadarlık bir yüzdesel, yani ilk kırılımdan sonrakine bakarsak şurada şöyle bakalım. yüzde on bir. Peki aşağı yüzde yirmi olsa evet alt bölge, yani bir bahsettiğimiz alt bölge burası yüzde elli, yani zaten değil mi? Çok çok kötü senaryolarda on beş ile on üç arası, on iki arası hatta bu bölge diyeceğiz ama yani oralar için zaten tepeden yüzde elli almış arkadaşlar. Epey bir geri çekilmiş. Ee, ben o zaman şöyle takip ediyorum. Bir, şu trend çizgisini takip ediyorum arkadaşlar. İki, şu yirmi bir buçuk ile on dokuz nokta kırk arasındaki bölgeyi takip ediyorum. Ee, tabii buralara da yani gelir deme e, lüksüm yok. Endeksin işte üç bin altı yüz üç bin sekiz yüzlere kadar gitme ihtimali oluşur. Oralara kadar düzeltme yapar. Hektaş da buna uyar. Değil mi? Buralara kadar çekilme olur. Ee, onu o dönem konuşmamız lazım ama ben dediğim gibi stratejimde arkadaşlar şu bölge hem trend çizgisi hem de aşağıdaki talep bölgesinin örtüştüğü noktalarda ben gelirse oralarda takipte olurum. Ee, oralarda yatay bir sürece girer. Değil mi? Artık yani fiyat buralara geldi. Yatay bir sürece girer ve dönüşle ilgili sinyaller oluşursa trendi korur. Yani trend burada çok e, dikkate alınamayabilir arkadaşlar. Çünkü epey bir yükselişten sonra geldiği için yani belki bu süreci bu şekilde yatay bir süreç değil mi? Den sonra belki yukarılara evrilir. Bunu bilemiyorum ama dediğim gibi e, şu an yirmi altı nokta yetmiş yedi bir ortalamam var. Dediğim bölgelere, alt bölgelere gelirse maliyetlenmeyi daha aşağılara çekmek için ikinci kademe alımımı yaparım. Çok kötü senaryolarda on beş ile on üç hatta on iki arası diyelim, o bölgelerde e, alımımı düşünürüm arkadaşlar. Son kademe kefen parası olarak. Peki Hektaş'la ilgili, tabii yükselişle ilgili bir şeyler söylemiyoruz. Endeks tarafında dönüş olması lazım. Önümüz seçim süreci, seçim gerginliği var. Bugün mesela Erzurum'da yaşanan olay e, hiç hoş değil. Değil mi? Yani buna benzer şeyler, söylemler, e, davranışlar, e, seçim meydanlarında bunlar olmaya devam ederse tabii piyasa bu belirsizliklerden dolayı olumsuz etkilenmeye devam edebilir. E, özellikle seçim ikinci tura kalırsa bu risklerin daha da artabileceği düşüncesi oluşur. Onun için önümüzdeki iki hafta birazcık ta, sakin kalıp biraz piyasayı değil mi takip edip e, eğer fırsatlar doğuyorsa o zaman işlemlere girmek daha mantıklı gibi görünüyor. E, yani Hektaş'ın zaten şu yukarıdan gelen trendi kırması lazım. Bir, bir de otuz nokta ellilerin üzerine atması lazım ki tekrar yukarı yönlü bir hareket alabilsin. Bunu şu an beklemiyorum. Bunu bir vadeye yayacaklardır. Düşüş de olacak, düşüş olacaksa da yine vadeye yayılacaktır diye de bunu yorumlamak gerekebilir arkadaşlar. E, siz de bu trend çizgisini çekip <clears throat> şuradaki talep bölgesini çizip bu bölgeleri ve bir de şu alçalan trendi çizip bekleyebilirsiniz ve şurada da böyle bir flama görüntüsü de var yani. Bakın çok değil mi? E, tatlı bir flama görüntüsü var ama bunun işte ne zaman kırılacak? Kırdıktan sonra e, endeksle beraber yukarı yönlü hareket olacak mı? Değil mi? Yani kendisi tek başına flamayı kırıp da endeks aşağıya gidiyorsa bunun bir anlamı yok. Endeks de dönüyorsa yani e, borsamız da dönüyorsa o zaman bu flama hareketinin de e, tepkisini yakalamak e, ihtimal dahilinde olabilir. Onun için ben Hektaş tarafında birazcık daha sabırlı olma tarafındayım. Bunu söyleyeyim. Peki Hektaş'ın dolar bazında inceleyelim arkadaşlar. Dolar bazında baktım. E, yani şöyle aylık grafiklere çok iyi şeyler görünmüyor yani onu söyleyelim. Epey yukarıdan geldik. Şöyle buradan bir alçalan trend çizebiliriz. Şurada yine dolar bazında T L'dekine benzer bir e, trend çizebiliriz arkadaşlar. E, şu bölgeye de bu şekilde bir çizim atılabilir. Yani birazcık şu an T L ile benzerlik gösteriyor. T L tarafındaki hareketlerle benzerlik gösteriyor. Dediğim gibi yani şu bölgeler değil mi? T L bazında da buralara denk geliyor. Şu bölgeler e, bizim için ilk takipte olacağımız e, dolar bazında bir nokta kaç diyelim burası? bir nokta yirmi ile bir nokta e, biraz daha aşağıda on diyelim arkadaşlar. bir nokta yirmi ile bir nokta on arası e, dolar bazında bizim e, eğer gelirse takip edeceğimiz bir bölge ki trend çizgisini de bakın buradan takip edebilirsiniz. Peki işler çok çok kötüye giderse yani Hektaş şöyle söyleyeyim aşağıdaki sıfır seksen bantlarına dolar bazında düşerse arkadaşlar o zaman bilin ki T L bazında da on beş ile on iki arasındaki bölgeye kadar da çekilme ihtimali oluşabilir ama şöyle bir durum var. Şimdi dolar bazındaki düşüş e, Dolar T L'nin yükselmesinden mi kaynaklanıyor yoksa Hektaş'ın T L tarafındaki düşüşünden mi kaynaklanıyor? Bunu sıkı takip etmek lazım. Yani e, şimdi buradan e, sıfır seksenlere gelirken dolar T L yani belki e, yükselmeye devam edecek ama T L bazında Hektaş sabit kalacak. O zaman dolar bazında ucuzluyor, T L bazında aynı kalıyor gibi e, yorumlayabiliriz arkadaşlar hisseyi. Yani T L bazında aynı kalırken dolar bazında ucuzluyor gibi diye de yorumlayabiliriz. Onun için dolar bazındaki e, durum bize e, T L bazındaki fikri vermeyebilir. Hani bir süre dolar T L'nin yatay gittiği süreçlerde bize fikir vermişti ama artık dolar T L'deki yukarı yönlü hareket bize hisselerin dolar bazındaki e, analizlerinde e, T L'ye yönelik, T L'deki hareketleri, yani T L bazındaki hareketlere yönelik fikirler verme konusunda birazcık daha e, zayıf kalıyor. Onu da söyleyebiliriz. Evet, Hektaş'la ilgili yorumum bu şekilde arkadaşlar. Son bir daha söylüyorum. yirmi altı nokta yetmiş yedi civarı bir maliyetlenmem var. Daha aşağılarda kabaca yirmi ile yirmi üç arası diyorum. Bu bölge içerisinde oluşabilecek gelirse e, sinyallerde e, tutunması durumunda, yatay sürece geçmesi durumunda ikinci kademe alımlarımı yapıp maliyetlenmemi de yirmi dört yirmi dört buçuk civarına çekme e, düşüncesindeyim. Belki birazcık daha aşağı, çünkü daha e, ikinci, ikinci maliyetlenmelerim e, birinci maliyetlenmenin iki katı şeklinde oluyor. Oralarda e, bu stratejiyi devreye sokmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, vadem uzun. Diğer hisse analizleri yaptığım gibi vademi uzun tutuyorum. İhtiyacınız olan yakın bir zamanda e, kullanacağınız paralarla borsada yatırım yapmayın. Buraya yatırdığınız paraları uzun vadede e, aramayacağınız, gözden çıkardığınız, gözden çıkardığınız derken kaybedeceğiniz anlamında demiyorum. Yani bu para duracak orada ve siz bir yatırım e, yapmış olarak ne yapmanız lazım? Beklemeniz lazım. Yani e, şimdi yer alıyorsunuz, hemen üç gün sonra yeri satmıyorsunuz değil mi? Bir değerlenmesini bekliyorsunuz. Aynı şekilde hisseler de bu şekilde arkadaşlar. Yani şöyle bakın, geçmişteki hareketlere bakarsanız şurası değil mi? E, aylarca sürmüş. Bir yıl neredeyse burada yatay bir süreç var Hektaş'ta mesela. iki bin yirmi bir zirvesinden sonraki sürece bakarsanız. Şu bölgeye bakarsanız yine tabii dolar bazında bakıyorum ama fikir vermek açısından olsun. Bakın burası Ağustos'la e, Aralık arası, yani dört ay burada değil mi? dört aylık bir süreçte burada neredeyse yatay bir süreç gerçekleşmiş. O zaman siz eğer alımlara gireceksiniz hisse bazında da yine arkadaşlar, hisse bazında da yani şu fiyatın yatay bir döngüye girdiğini görmeniz gerekiyor ve vadeniz gerçekten de uzun tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunu hep söylüyorum. Ben e, bu aldığım hisselerde çok erken tepkiler olmazsa değil mi? E, alt bantları deneyip oralarda uzun süre yataya giriyorsa hani mal toplama sürecini tamamlar ve e, bir buçuk iki yıllık vadeler, belki üç yıla yakın vadeler verebilirim hisselerime. E, çünkü arkadaşlar yani siz aldım hemen yükselsin. Ya böyle bir şey yok. Borsada hisse alıyorsanız oturmayı bileceksiniz arkadaşlar ve sonucunda da kazanacaksınız. Tabii böyle tepelerde değil, değil mi? Yani şöyle tepelerde değil.
Buralarda değil arkadaşlar. Bakın bu hisse yüzde elli zaten düzeltmesini yapmış. Yani buralarda artık değil mi? Bu mal yavaş yavaş toplanması lazım. Evet, Hektaş'la ilgili analizim bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Ee, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.